Biz Ankara'dan geliyoruz. Kendimiz e, bizim yerimize de gelmiştiniz. Bize bahçede bir ders vermiştiniz. Böyle yağmur yağıyordu hocam.
<clears throat> İsmet Paşa'da.
He, aynı. Biz oradan geliyoruz hocam. Kendimiz sarımsak satıyoruz. Biz burada hocam Ankara dışına çıktığımız zaman böyle kendimizi, kendim bir yerimiz de yok. Dağıldı orası, fitneye atıldı.
Hı hı hı.
Parça parça olduk, bölündük. Allah'a hamdolsun. Allah bir araya getirsin. Hocam biz dışarı çıktığımız zaman harama çok düşüyoruz. Böyle göz zinası, özür dilerim, böyle haramlara düşüyoruz.
Hı hı.
Müziktir.
Hı hı.
Bunlardan bize kurtulmamız için bize ne yapmamız gerek hocam?
Siz bu e, eşya satarken tabii şehir dışına çıkıyorsunuz. Bir süre dışarıda kalıyorsunuz.
Evet hocam. Evet, on beş yirmi gün bir ay hocam.
on beş yirmi gün kalıyorsunuz. Evet. Peki tek mi çıkıyorsunuz yolculuğa?
Yani arkadaşımla ben beraber yolculuk yaptık.
Hı hı.
Ankara'dan başlaya başlaya Gebze'de, İzmit'te çalışa çalışa buraya kadar geldik sizi dinlemek için.
Hı hı.
Buradan da tekrar karşı şeye geçeceğiz. Kartal'da çalışacağız hocam inşallah.
İnşallah. İnşallah. Yani şöyle, eğer siz çok böyle genel bir şey söyleyeceğim size. Benim gördüğüm bir şey var. Bir insan bir işe koyulduğu zaman eğer zamanını programlıyorsa Allah'ın izniyle o insan kolay kolay böyle mala yani dinin hoş görmediği durumlara düşmüyor. Ama bir insan zamanını programlama, programlamadan bir yola koyulduğu zaman, boş kaldığı zaman şeytan da yavaş yavaş insana geliyor. Önce biraz mübah, biraz mala yani şeyler derken bir bakıyorsun ki işte haram olan şeylere bulaşmışsın. Mesela şöyle düşün. Diyelim şimdi siz iki arkadaş bir arabada geziyorsunuz, öyle değil mi?
Yok, onun arabası hayır benim de arabam.
Arabanız ayrı. Yani önce yanınıza birini almanız lazım zaten en başta. Çünkü e, derste bir hadis okudum.
Evet hocam, üç kişi, iki kişi de olmuyor.
Üç kişi. Yine iki kişi gene neyse yani. Hani çünkü başka bir hadiste peygamber cemaat namazını anlatırken hani iki kişi şeytandan biraz daha uzaktır buyuruyor. Yani iki kişinin de bir oluru var ama kısmen. Olursa üç kişi olması elbette daha şey, daha iyi.
Evet hocam.
Ama diyelim ki en azından hiç kimse yoksa bile mutlaka ama mutlaka yanınıza bir kişiyi bir kişiyi almanız lazım. Mutlaka. Tek başına yolculuk zaten o olacak iş değil. Yani ikincisi bu yolculukta vaktinizi programlamanız lazım. Mesela siz iki ayrı arabada da olsanız aynı programı takip edebilirsiniz. Sonuçta benzer yerlere gidiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynı yerde yatıyor zaten hocam.
Aynı yerdesiniz. Çok güzel.
Akşamleyin sabah namazına da beraber.
Mesela şimdi sen sabah diyelim ki şöyle yazsan benim bu söylediklerimi. Diyelim ki örnek veriyorum sekizde güne başlıyorsunuz misal. sekiz ile dokuz arası sabah zikirleri dinlenecek. Yani arabada giderken sabah zikirlerini açacaksınız. Orada sabah zikirleri dönecek, siz de dinleyeceksiniz. dokuz ile on arası tefsir dersi dinlenecek. İşte on ile on bir arası yarım sayfa Kur'an okunacak, meali okunacak. Öğleden sonra işte şu yapılacak. Yani o vakti sen hayır olan şeylerle doldurar, doldurursan Allah'ın izniyle şeytan sana geldiği zaman bile zaten senin bir işin olduğu için kolay kolay o işi bırakıp başka bir işe gitmesin. Ama şimdi ben arabadayım, oturuyorum. Hiçbir program yok kafamda. Ne yapayım?
YouTube'dan bir video açayım diyeceksin. Oradan bir tane bilmem şunu açayım diyeceksin. Bir bakacaksın o biraz güleyim diyeceksin. Biraz şunu yapayım diyeceksin.
Evet hocam.
Bir bakacaksın Allah'ın razı olmadığı bir noktaya gelmişsin.
Evet hocam.
Yani iki tane sizin için şey çok önemli. Bir, yanınızda mutlaka birini alın. Şöyle düşünebilirsin ya ben ne kazanıyorum ki? Yanıma bir de birini mi alacağım yani? Sen eğer sırf Allah'a isyan etmemek için yanına birini alırsan bak göreceksin, ben sana garanti ediyorum. Ya kazancın artacak ya aldığın bereketli olacak.
Allah razı olsun hocam.
Ya geçen ay diyeceksin ben bin lira kazandım yetmemişti, bu ay sekiz yüz kazandım ama fazla fazla yetti.
Allah
Bundan hiç şüphen olmasın. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış kapısı açar ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. İkisinden biri olacak. Garantisini vermiyorum. Olmasa da bana gel. De ki sen garanti verdin.
Allah razı olsun.
Olmadı. Benim yetmedi. Yanıma birini aldım yetmedi. Gel benden hesabını hesabını sor.
Yok estağfurullah.
İkincisi de yola çıkmadan mutlaka programınız programınız belli olsun. Aslında bunu diğer bütün abiler için, kendim için de söylüyorum. Programınız varsa hayatınız boşa gitmez. Ama program yoksa hayatınızda, hani İmam Şafii'nin söylediği gibi sen boş kaldığın zaman, yani hakla kendini meşgul etmezsen şeytan mutlaka seni batıl ile batıl ile meşgul ediyor. Bunun kaçar yolu kaçar yolu yok. Bu ikisine dikkat ederseniz inşallah.